Merhabalar, ben Genç Değişim Lisesi Fizik Öğretmenlerinden Burak Hoca. Bugün TYT 6. denemenin fizik soru çözümleriyle karşınızdayım. Birinci soruyla başlıyorum. Bazı fiziksel nicelikleri ve bunların nasıl büyüklükler olduğu ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Türetilmiş büyüklük olan, öncelikle hepinizin bildiği kısa muzu bir yazayım. Bu temel büyüklükler. Türetilmiş büyüklükler, bunların dışında olanların hepsi türetilmiş büyüklüklerdir. Türetilmiş büyüklük olan hız aynı zamanda vektörel büyüklüktür. Doğru. Temel büyüklüklerden biri olan sıcaklık, evet sıcaklık temel büyüklük, aynı zamanda vektöreldir. Yönü nereye acaba? Yanlış. Temel büyüklüklerden olan enerji, ki temel büyüklük değil, yanlış. Aynı zamanda skalerdir. Doğru. Birinci sorunun doğru cevabı A şıkkıdır. Üçüncü soruyla devam ediyorum. Isıca yalıtılmış bir ortamda boyları ve kesitleri aynı olan KLM metal çubukları ile yapılan genleşme deneyinin basamakları ve bu basamaklardaki gözlemlenen olaylar aşağıdaki gibidir. Birinci basamakta KL çubukları birbirine dokunduruluyor. Cisimler ısıl dengeye geldiklerinde K'nın boyunun kısaldığı, L'nin boyunun uzadığı gözlemlenmiş. Bunlar başlangıçta boyları birbirine eşitti. K ve L'nin bir araya getirildiğinde K kısalmış. Demek ki soğumuş. O halde K başlangıçta L'den sıcaktı. Kesin. Deneyin ikinci basamağında ise K çubuğu L çubuğundan uzaklaştırılıyor. Artık soğudu K. Soğuyan K'yı M'ye dokundurmuşum. KM ısıl dengeye geldiğinde her iki çubuğun boylarında değişme olmamış. Demek ki son durumda K'nın son durumu M'nin başlangıçtaki sıcaklığına eşitmiş. Hangileri kesinlikle doğrudur diye soruyor. KL çubukları farklı cins maddeden yapılmıştır. Ne bileyim ben. Bununla ilgili farklı cinsle ilgili herhangi bir bilgiye sahip değilim burada. K'nın çubuğunun ilk sıcaklığı L'ninkinden büyüktür. Biz de öyle bulduk. L'nin ilk sıcaklığı M'den büyüktür. L başlangıçta K'dan soğuk. M de soğuk ama aralarındaki ilişkiyi bilmiyorum. Doğru cevap Bursa. İkinci sorudayım. Doğrusal ve yatay bir yolda bulunan otomobile ait konum zaman grafikleri verilmiş. Otomobilin 0-3T zaman aralığındaki hareketiyle ilgili hangisi yanlıştır demiş. Bakıyorum 0T aralığında öncelikle duruyor. Sonra T3T aralığında da hep eksi yönde sabit hızla gidiyor. Durgun halden nasıl hemen sabit hızla harekete başlıyor o ayrı. Otomobilin 0-3T aralığındaki hareketiyle ilgili yanlışı arıyorum. Otomobil harekete T anda başlamıştır. Evet. T3T aralığında otomobile etki eden net kuvvet sıfırdır. T3T aralığında cisim sabit hızla hareket ediyor. Demek ki net kuvvet sıfır. İvmesiz hareket ediyor. Doğru. 0-3T aralığında otomobilin ortalama sürati ve ortalama hızı eşit büyüklüktedir. Ortalama hız ve ortalama sürat yer değiştirme bölü zaman ve alınan yol bölü zamandı. Vektörel olan yer değiştirme bölü zaman. Skaler olan ise alınan yol bölü zamandı. Bu süratti. Bu da vektörel olan hızdı.
Ortalama sürat ve ortalama hızları yer değiştirme ile alınan yol birbirine eşit olduğu için bu da doğrudur. Otomobil 2T anında yön değiştirmiştir. Hayır, sürekli olarak eksi yönde hareket ediyor. 0T aralığında otomobil durmaktadır. Evet, durmaktadır. Denizli doğru cevap. Dördüncü soruyla devam edeyim. Elektrikçe nötr demir bir küre yine elektrikçe nötr KLM çubuklarına eşit uzaklıktaki şekilde gösterilen konumda tutulmaktadır. Demir küre serbest bırakıldığında ok yönde hareket ettiğine göre hangileri kesinlikle mıknatıstır demiş. Bir kere bakıyorum burada bu cisme etki eden manyetik alanın oluşturduğu kuvvette iki tane bileşen var. O halde L demir küreyi kesinlikle çekmiştir. O halde kesinlikle mıknatıstır. Kutbunun ne olduğu önemi yok. N de olabilir, S de olabilir. Demir küre her zaman etkiyle mıknatıslanarak mıknatıslar tarafından çekilir. Yani M de kesinlikle mıknatıstır. N kutbu da olabilir, S kutbu da olabilir, bilmiyorum. Ama K mıknatıs bile olsa itemeyeceği için, çekeceği için mıknatıs olabilir mi? Belki olabilir. Ama kesin bir şey söyleyemem. LM kesinlikle mıknatıstır. Beşinci sorudayım. Öz kütleleri sırasıyla D, 3D, 2D olan içleri dolu türdeş KLM cisimleri sıvı içinde şekildeki gibi tutuluyor. Cisimler serbest bırakıldıklarında dengeye gelmeleri beklendikten sonra hangisi olabilir? Seçeneklerden gitmem gerekiyor. D, 3D ve 2D idi. D, 3D ve 2D. Şunların öz kütleleri. Seçeneklerden gideyim. Bir kere K, L'den aşağıda olamaz. K en üstte, L ortada, 3D öz kütleli olan L ortada, M altta olamaz. K yüzerken L, M aynı anda batabilir. Nasıl olur? Buranın bu sıvının öz kütlesi 1,5 D'dir. K'nın öz kütlesi D'dir. Dolayısıyla 3D'de 2D'de içinde batıyordur. D'ye de bakayım. K dibe batarken M nasıl askıda kalsın? Saçma. Doğru cevap C şıkkı. Yedinci soruda hava ortamındaki X bölgesinde bulunan optik aletin önüne konulan ışıklı cisim, cismin görüntüsü şekildeki gibidir demiş. Buna göre X bölgesindeki hangisi olabilir diye soruyor. Bir kere cisim solda, görüntüsü sağda olmuş. Demek ki bu bir ayna olamaz. Ayna olabilir, affedersiniz, ama düz olması gerekiyor, öyle değil mi? X bölgesindeki bir kere ince kenarlı bir mercektir. Nasıl anladım? Görüntü ters olmuş. Ya 1,5 F'tedir bu ya da 3 F'tedir. Görüntüsü öbür tarafta olmuş. Ama daha küçük olduğuna göre demek ki bu 3 F'te. Burası da 1,5 F gibi bir şey olacak ki görüntüsü ters, küçük, gerçek bir görüntü olacak. Eğer kalın kenarlı bir mercek olsaydı görüntü düz, önünde aynı tarafta olurlardı. Doğru cevap yalnız 3 olacaktır. Altıncı ve son soruyla bitiriyoruz. Dalgalarla ilgili hangisi yanlıştır? Tüm dalgalar enerji taşır. Doğru.
Ses hava ortamında su ortamına göre daha büyük hızla yayılır. Yanlış. Çünkü ses yayılabilmesi için maddesel bir ortam gerekliydi ve maddesel ortam ne kadar fazlaysa sesin hızı o kadar fazlaydı. Yani katılarda en hızlı, sonra sıvılarda, en son gazlardaydı. Yanlış. Elektromanyetik dalgaların yayılması için maddesel ortama ihtiyaç yoktur. Doğru. Boşlukta ışık hızıyla yayılırlar. Boşlukta da ışık hızıyla yayılırlar. Dalga hareketi sırasında dalgaların yayıldığı ortam ilerlemez, sadece titreşerek enerjisini aktarır. Dalgaların hızının büyüklüğü ilerledikleri ortamın özelliklerine göre, yani hız ortamdan etkilenir. Doğru cevap Bursa. Bir sonraki sınavlarda başarılar.